Kimliğini evde unutmuş, sınava alamadılar.
TYT sınavı nasıl geçti?
Berbat. Yani çalıştığım bütün her şey boşa gitti.
Türkçe'de sanki TDK kuruluna soruyorlar. Böyle bir şey yok. Çok zordu Türkçe. Sorular uzun değildi ama zorluk bakımından Türkçe'de bence zordu paragraf.
Matematikte zorlandım. Birkaç soru boşum vardı işte.
Çok zor.
Türkçeyi bu sene zorlamışlar. Zaten tahmin ettiğimiz gibi. Fizik zordu.
Matematiği biraz zordu bence.
Biraz süre yetmedi.
Başta bir heyecan yaptım. Odağımı toplayınca da öyle sorular var ki şimdi size kolay geçti desem yanlışlarım çıkacak. O yüzden net bir şey söylemiyorum yani.
Matematikte zorlandım.
Vallahi matematik zorladı ya beni açıkçası.
Zordu yani.
Benim zaman sıkıntım oldu biraz. Evet, süre sıkıntısı çektim.
Benden kaynaklı biraz kötü geçti. İnşallah barajı geçeceğiz.
Harika geçmedi yani.
Beklediğim gibiydi. Biraz daha zor.
Matematik pek fazla yapan bir insan değilim. Dilden girdim o yüzden.
Matematikte biraz yapabildim ama.
Orta seviyeydi. Matematikte zorlandım.
Bana biraz zor geldi matematik.
En çok hangi bölümde zorlandın?
Benim matematiğim iyi değildi. O yüzden zorlandım genel olarak.
Benim matematik zorladı çünkü ben hiç matematikle aram pek iyi değildir. Ondan dolayı matematikte biraz zorlandım diyebilirim.
Matematik.
Matematikti. Matematik.
Matematikte <laughs> klasik şaşmaz.
Türkçe galiba. Türkçe zor geçti ya.
Yani klasik olarak matematik. Daha kompleks sorular var, daha karışık sorular vardı.
Matematik zorlayıcı geldi. Yani özellikle hani her şey üst üste olduğu için hani sürekli o konsantrasyonu sağlamak, soruları okumak vesaire bunlar zorlayıcıydı açıkçası. Sürekli sınava bağlı kalmak böyle bir havada daha zordu yani.
Benim için matematikti. Yani süreyi de çok iyi kullanamadım diyebilirim. Türkçe'ye ağırlık vermek istedim. Dilciyim zaten. Hani matematikten ne kadar net yapsam iyiydi ama bilmiyorum yani.
En çok sosyal zorladı bu kez çünkü daha çok bilgi sorusuydu.
Matematik.
Neden en çok matematik soru?
Matematik çünkü şimdi ben meslek lisesi olduğum için uzun süredir sadece matematik dersleri çok kısa görüyoruz. Onun etkisi de var. Hani kendi yapmaya çalıştıklarımızda da bu kadar oldu.
En çok zorlayan değil de yetiştiremediğim matematik oldu. Türkçe biraz uzundu paragraflar, sosyalde Türkçe'de paragraflar uzundu.
Birazcık da zaten matematikte eksiktim ama beklediğimden daha zorladı yani. Hele geçen senelere, ya geçen sene de çözdüm, ondan önceki sene de çözdüm ama bu sene bir tık daha zor gibi geldi bana ya.
En çok matematik zorladı. İşlem fazlaydı bence.
Matematik yani klasik. Türkçe'ye çok fazla yüklendiğim için matematiğe çok zaman ayıramadım iş aslında. Yani zorlama değil de süre şey diyelim yetmedi.
Matematikten bir tane net bekliyorum. Yani matematikten bir tane soru yaptım çünkü ben matematik çalışmıyorum.
En çok Türkçe'de mi zorlandın?
Evet.
Matematik?
2 artı 2 4 desem.
Matematikte. Ya ondan fazla yaptım ama biraz zorladı beni.
Sadece Türkçe'yle din yaptım zaten.
Matematikte zorlandım, bir de zaman problemi yaşadım biraz.
En çok matematik.
Matematikteydi çünkü paragraf soruları gibi bayağı uzun yazmışlardı. O yüzden onda daha fazla vakit harcadım yani.
Hedefin nedir?
Barajı geçmek 2 yıllık.
Boğaziçi. İstanbul ya da Marmara Üniversitesi'ni istiyorum. Bölüm olarak da dil, mütercim tercümanlık ya da İngilizce öğretmenliği olabilir.
Boğaziçi umarım ya, bakalım. Bölüm olarak İngiliz Edebiyatı düşünüyorum ama herhangi bir bölümde olur yani. Bakalım artık.
Ya hedefim öncelikle iyi bir üniversite tabii ki ama yani bakacağız, <laughs> göreceğiz inşallah. Ben dil öğrencisiyim. Öğretmenlik olabilir yani İngilizce öğretmenlik.
Atatürk veya Ankara Üniversitesi Devlet. İngilizce bölümü düşünüyorum. Yarın tekrar sınava gireceğim.
Nevşehir istiyorum çünkü Ankara biraz yüksek puanlı. Ona girebileceğimi düşünmüyorum. <laughs> Hedef Japon dili ve edebiyatı.
Yani şu an mühendislik istiyorum.
Burada benim hedefim büyük ihtimalle İstanbul Üniversitesi olur. Yani İstanbul Üniversitesi'nde bir bölüm olur. Ama İtalya'yı düşünüyorum açıkçası.
Hedefim işte Bahçeşehir Üniversitesi Sinema Televizyon.
Bilgisayar mühendisliği.
Ben BAO'yu düşünüyorum ya. Bahçeşehir Üniversitesi.
Bölüm?
İşletme.
Yani üniversite hedefi olarak nasıl diyeyim? Net bir şey yok. Ya şehir dışında devlet okuyacağım ya da burada özelde okuyacağım. İngilizce öğretmenliği düşünüyorum.
Ben havacılık düşünüyorum ama bakacağız.
Ya ben Rus dili ve edebiyatı düşünüyorum. Yeditepe ya da İstanbul olur.
İngilizce öğretmenliği.
Hedefim dil okumak. İngiliz dili ve edebiyat istiyorum.
Bilgisayar mühendisliği.
Hedefim dil.
Allah Allah ne verdiyse ya. Ya bakalım, çok çok büyük hedeflerim yok sınav için ama hayırlısı neyse o olsun diyelim.
Hedefim normalde mühendislik istiyorum. Bilgisayar ve yazılım mühendisliği ama bu sene zaten pratik olarak eksik kaldığımın farkındayım. Seneye bırakmayı düşünüyordum.
Ben aslında endüstri mühendisliği okuyorum. Biraz kendimi denemek için bir de daha iyi bir yere gelebilirim belki. Bölüm değiştirebilirim gibi düşündüğümden dolayı sınava girdim.
Psikoloji okumak istiyorum. Umarım olur.
Mimarlık.
Son olarak Tonguç Kampüs'te daha önce hiç çalıştın mı?
İki sınava da Tonguç Kampüs'te hazırlandım.
Öyle mi?
Çok yardımcı oldu. Talha Hoca biraz sağ olsun. Çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim.
Evet çalıştım, özellikle Türkçe'de.
Bir iki kere karşıma çıktı aslında ama böyle çok kendimi oraya vakit ayırıp da izledim desem yalan <laughs> söylemiş olurum ama sizi gördüm yani, biliyorum.
Evet, 8. sınıfta TEOG'a Tonguç'ta çalıştım. Üniversitede de faydalandım. Hatta en son 2021 TYT taktik videosunu izledim.
Daha önce hiç Tonguç Kampüs'te çalıştın mı?
Çalıştım. Ama TEOG'da çalıştım. TEOG'a girerken çalışmıştım.
Daha önce YouTube kanalınızı takip ediyordum. Videolarınızı izliyordum. Çok yardımlarınız dokundu o konuda. Teşekkür ediyorum hocalarıma.
Ya genel olarak edebiyatla alakalı videoları izledim. Zamanında fenle ilgili de yine yardım dokunmuştu Tonguç Kampüs'ün bana.
Tonguç Kampüs'te çalıştın mı sınava hazırlanırken?
Matematikte bakmıştım evet. Ama diğer şeylere de baktım.
Çalıştım. Dil bilgisinde çok sıkıntım vardı. Bayağı yardımcı oldu. Matematiğe de baktım ama son zamanlarda pek yetiştiremediğim için üstüne düşmedim.
Ona geçen sene hazırlandım. Geçen sene bazen YouTube'da videolarda göz atmıştım sadece ama bu sene hiç bakamadım.
Videolardan yararlandım.
Peki Tonguç Kampüs'ten yararlandın mı sınava hazırlanırken?
Tonguç Kampüs şöyle, benim kardeşim de sınava hazırlanıyordu. O Tonguç Kampüs'te daha iç içe dış dışaydı. Şimdi onunla konuşacağım. Büyük ihtimalle onun sınavı daha iyi geçmiştir. Ben de arada yararlandım. Bakıyordum öyle onun sayesinde. Bayağı verim alıyordum yani genel olarak.
Video çözümlerini izledim genel olarak.
Tonguç Kampüs'ün büyük hayranıyım. Sınava büyük bir faydası dokundu.